Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma, uzat ellerini sakince. Kalbim her gün tatilde.
Tatilinde. Konumuzla hiçbir alakası yok. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden aşk. Aşk, aşk, aşk. Şaka yaptım. Bugün nasıl flört edilmeyeceğini anlatacağım. Anlatacağım. Flört edilmemesi gerekenleri anlatacağım, anlatacağım. Öncelikle ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Yolda yürüyorsunuz değil mi? Yanınızdan bir erkek geldi. Kaçın, kaçın, görmediniz, kaçın. Ondan sonra sıraya geçiyorsunuz mesela. Bir market sırası. Market sırasında erkek mi gördünüz? Kaçın, kaçın, kaçın. <laughs> Böylelikle flört etmemiş olursunuz. <laughs> Bu arada niye sadece kızlar için anlatıyorum? Erkekler için de. Erkekler flört etmek istemiyor musunuz? Kız gördüğünüz zaman yönünüzü değiştirin ya. Bu kadar basit kardeşim. Allah Allah. Bunları da ben anlatacağım. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz nasıl flört edilmez. Baktım böyle Google'a, YouTube'a falan hep nasıl flört edilir, nasıl sevgili olunur, nasıl şu olunur. Herkes bilir kişi. Herkes şey olmuş, bu işin müptelası olmuş. Dedim ki neden nasıl flört edilmez diye bir içerik yok. Ben de bu işin bilir kişisi olarak, kişi kendinden bilir işi sözünden çıkarak bu videoyu çekiyorum. Ee, buradaki kişi benim, biliyorsunuz zaten ama. <laughs> Birinci maddemiz. Birinci maddemiz kankalık ayakları. Kankalık ayakları maddesinde nedir? Bazı insanlar şöyle düşünüyor. Önce işte kankası olurum, samimiyeti arttırırım. Ee, ondan sonra samimiyeti artınca açılırım. Hani zaten sıcak olmuş ortam falan filan derken oradan yürürüm sevgililiğe diyorlar. Bu biraz yanlış. Biraz değil, çok yanlış. <laughs> Tamamen yanlış yani. Öyle kanka olup evlenenleri duyuyorsunuz falan ama onlar çok nadir ve çok nadir. Bu kadar yani, çok nadir ve çok nadir. O <laughs> O birazcık rastlantı anne, niye öyle bakıyorsun? <laughs> Bir kız için sevgili sevgilidir, kanka kankadır. Kankadan sevgililiğe dönüşür mü diye o kız düşünmez. Ama <laughs> birkaç tane erkek arkadaşıma sordum. Ee, onlar da şöyle dedi, hiçbir erkek e, beğenmediği kızla kanka olmaz dediler. O yüzden bütün kankalarınızı engelliyorsunuz dermişim, şaka. Ama yani bunun doğruluğunu bilmiyorum. Yine de öyle bir şey var yani. Bilemeyeceğim. Kızlar için geçerli değil, o yol yanlış, onu bilin yeter. İkinci maddemiz arama ve mesaj atma sıklıkları. Arama ve mesaj atma sıklıkları derken nedir bu? Ee, mesela ilk başlarda flörtsünüz ve kendimi alıştırmak için sabah günaydın, öğlen iyi öğlenler, akşam iyi akşamlar. <laughs> Böyle sık sık yazım yazım, yazım yazım, ondan sonra kendimi alıştırayım diye düşündüğünüz kişiyi sıkabilirsiniz. Ya da her gün arayıp sabah ara, akşam ara olmaz yani. Tamam arayın. İki güne birle başlayın mesela. Öyle başlayın. Sonradan gittikçe sıkılaştırın. Sıkı başlayıp e, şey yapacağınıza, düşüreceğinize yani o seviyeyi yavaş yavaş başlayıp yukarı çıkartın. Anlatabildim mi yani? Bu Bunun şeyi budur yani. Yavaş yavaş başlarsın ki temel daha güzel olur zaten. Kendini alıştırmak için sık sık ararsan, sık sık mesaj atarsan seni özlemez ve zaten hazır konumda bulunursun, cepte bulunursun. O yüzden de pek bir sana karşı seni değerli bulmaz diyeyim. Yani bu kötü bir şey aslında. Halbuki en çok seni değerli bulması lazım. Beni arıyor, soruyor, merak ediyor falan filan ama maalesef bu hem erkekler için geçerli hem kızlar için geçerli. İlk başlarda güzel olabilir, ondan sonra sıkabilir. Üçüncü konumuz çok üstüne düşmek veya düşmemek. Aynı bu da ikinci maddemize benzer aslında. Ee, sevgi gösterisinde bulunup böyle fazla üstüne düşerseniz, onu çok düşünürseniz, daha doğrusu düşünürseniz değil, düşündüğünüzü belli ederseniz olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü ulaşmış oluyor zaten. Hani o şeye, o seviyeye yavaş yavaş gitmeniz lazımdı ama siz ona istediğiniz zaten verdiniz. Ne için uğraşsın ki bu karşıdaki kişi? Ha bir de hiç düşmemek var üstüne, hiç düşmemek. Hani kaçan kovalanır yapayım deyip alıp başını gidenler var <laughs> yani. O da, onu da hiç anlamıyorum nedense yani kaçan kovalanır deyip tamamen orada bırakıp çocuğu ya da kızı fark etmez. Kaça kaça, koşa koşa gidenler var. Olacak şeyi de oldurtmuyorlar. Dördüncü maddemiz ipleri eline almak diye geçen ama benim bu tabiri fazla sevmediğim ilk buluşma zamanlarında olması gereken şeylerden bahsediyorum. Mesela genelde erkekler üzerinden konuşalım burada. Erkek e, ilk buluşma teklifini yapar benim bildiğim. Ne olur size buluşma teklifini etti. Dedi ki böyle konuşuyorsunuz, her şey güzel. Şu gün şu saatte şurada buluşalım mı dedi. Ne diyorsunuz?
Hayır. <laughs> Çünkü neden? Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Tabii ki çocuğu reddettiniz de orada bırakın gidin demiyorum. Asla yani. Eğer hoşlanıyorsanız tabii ki, eğer hoşlanmıyorsanız hayır. İşim var deyin, çıkın işin içinden. Ama eğer siz de bir karşılık verecekseniz ne diyorsunuz? O saatte meşgulüm ama şu saatte şu gün olabilir diyorsunuz. Bakın o size yeri verdi zaten mesela. Siz o yeri kabul ettiniz. Burada bir uyumlu kız oldunuz. Her şeye ayak uydurabilen kız. Ondan sonra saatini ve e, zamanını da söyledi ya, tarihini. O zaman bu sefer siz her şeye evet diyen kız oldunuz. O yüzden ne yapıyorsunuz? Hayır tamam, yer güzel, beğendim ama benim o gün işim var. O yüzden şu gün şu zamanda bulunalım. Orada buluşalım, bulunalım ne? Buluşalım deyip ipleri elinize alıyorsunuz. Yani aslında birazcık e, hep onun etkisi altında kalmamışsınız da sizin de bir dediğiniz olmuş. Ortaklaşa karar vermiş olmuşsunuz, anladınız mı? İnce ayrıntı burada. Beşinci maddemiz <laughs> gaddar olmak. Bunu diyeceksiniz ki flörtle ne alakası var falan. Şimdi gaddar zaten gaddar normalde de olmayın arkadaşlar. Flört ederken değil sadece. Normalde de gaddar insanlar görüyorum ve gaddarlık benim de işimdi zamanında. Ama artık o kadar gaddar değilim. Biraz daha insanlara sıcakkanlıyım. E, gaddarlık konusunda mesela şöyle yapan insanlar var ki hoşlanıyor ya da seviyor. Bunu belli etmemek için e, kötü ibareler mi kullanıyor? Bunu belli etmemek için şey yapıyor yani. <laughs> Gaddarlık diyorduk arkadaşlar. Sinirimi bozuyorlar. Çok zor koşullarda çekiyorum. Neyse. Mesela ne oluyor? Ben bunu görüyordum yani. Gözlerimle de gördüğüm, böyle ortamda bulunduğum oluyor. Kız mesela. Kızın üzerinden gidelim. Çünkü kızlar genelde böyle şey yapar. Ee, çocuğu görmüş mesela, beğeniyor, seviyor ama açığa çıkacağı zaman diyor ki ay ben ona mı bakarım? Ya da diyor ki o benim neyime yani diyor, elimi sallasam ellisi yapıyor böyle. Ya da işte erkeklerde de bana kız mı kalmadı diyor onun yanında. Olacağı varsa da olmuyor. Niye? Karşı taraf hoşlanıyorsa bile artık hoşlanmıyor yani. Artık bitti. <laughs> Kaçırdınız. Altıncı maddemiz bakışlar. Biliyorsunuz bunu herkesin bildiği bir şey. Bu flört ederken işte gözlerine bakın, gülümseyin falan filan şeyler ama biz nasıl edilmediğini anlatıyorduk. Ee, şimdi bazen yani şu oluyor, bakayım derken dozunu kaçırıyorsunuz. Böyle gözlerinizi dikiyorsunuz çocuğun ya da kızın üstüne. Sonra diyor ki karşıdaki kişi ne oluyor yani, psikopat mıdır nedir bu diyor, beni yiyecek gibi <laughs> bakıyor falan. Ben bununla da Karşılaştığım oluyor. Bazen mesela yolda geçerken flört etmeme gerek bile yok bunun için yani. Ki ben flört etmem. Direkt çıkarım diyorum. <laughs> Yok öyle bir şey. Ee, eğer flört aşamasındaysanız da aynısı geçerli. Böyle gözlerinizi uzun uzun dikmeyin. Ama hiç bakmamazlık da yapmayın. Yani böyle bu sefer gözlerinizi çok kaçırırsanız hoşlanmıyormuş durumuna düşersiniz ve karşıdakine kötü hissettirir. Bu hani hiç bakmıyor der. Ee, ama çok uzun bakarsanız da bu da kötü hissettirir. Niye böyle bakıyor der. Ortasını bulun. Mesela o konuşurken, onu dinlerken onun gözüne bakıyorsunuz. O sırada hani son kelimeyi söyledi, baktınız, hafif bir tebessüm. Bakıyorsunuz tebessüm. O da gülüyor. Ondan sonra gülüyorsunuz. Sonra bitirin orada. Yedinci maddemiz, her güzel söze kanmayın arkadaşlar. Çünkü neden? Bu flört işini yaşam tarzı haline getirmiş insanlar var. İltifat iltifat etmek için ediyor ya da öylesine karşı taraf mutlu olsun diye ya da iş olsun diye iltifat edenler var. Bunları görüyorum. E bir de bunu ciddiye alan kızlarımız da çok oluyor mesela. Çocuk çok güzelsin falan filan diyor böyle. Yardırıyor, bulmuş açık kapıyı. Tıt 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 tıt. Kız da e, ciddiye aldığı için utanıyor işte, ne bileyim. Cevap falan vermiyor. Hey de sen de dalga geç yani, dalga geç eğer o öyle yapıyorsa. Sen ilk günden sana gelip de böyle inanamayacağın kadar böyle fazla şeyler söylüyorsa, abartılı iltifatlar ediyorsa sen de ona karşı öyle yap ve ciddiye alma. Lütfen alma. Çünkü sonunda sen üzülürsün. Bir beklenti içerisine girersin. Öyle kalır. Sonra gider bir bakmışsın başkasına aynı sözleri söylüyor. Zaten e, ikna etmek isteyen kişi, sizi gerçekten seven kişi üç ay da olsa beş ay da olsa uğraşır sizin için ve e, fazla naz aşk usandırır sözüne katılmıyorum. Bu fazla naz değil, terslemek. Hep terslemek ve kötü kötü davranmak aşk usandırır. E, fazla naz, mesela naz yapıyorsunuz ama sizin istediğinizi biliyorsa o çocuk ya da o kız, o çocuk veya o kız sizin istediğinizi biliyorsa zaten bırakmaz diye düşünüyorum. Sizin için uğraşır ki siz istiyorsanız eğer, o zaman sizin böyle gitmeniz gerekiyor. Biz istiyorsunuz, istiyorum ama ı-ı, o gelsin. Onun belki umrunda bile değilsin. O yüzden yürü. Yürü derken öyle değil yani, o şey. Yürü. Sen oradan bul yolunu. Sekizinci hatamız, her şeyi açıklamak. Yine çok sık gördüğüm şeylerden birisidir. İşte konuşulma zamanıdır. Sohbet ediyorsunuz falan ve kendinizi çok açıklıyorsunuz. Niye? Beni iyice tanısın, beni iyice bilsin, ona göre davransın ya da işte ben şey yapayım. Kızlarda bu, erkeklerde ise şu vardır. Ee, kızın beğendiklerini falan düşüneyim, böyle beğendiklerini kendime şey yapayım, kız da beni beğensin. Ne anlattığımı hiçbir şey anlamadınız, ben de anlamadım çünkü. <laughs> Her şeyini açıklamak, böyle ben şöyleyim, ben böyleyim, şuydum, buyum, şunu severim, bunu severim diye direkt dalmayın konuya. Çünkü O zaman merak edilesiceniz kaçıyor yani. Çocuk ya da karşıdaki kız sizi merak etmek için hiçbir şey yapmıyor. Siz direkt kendinizi açıklıyorsunuz ve bir gizliliğiniz kalmıyor mu diyeyim? Bir hani şeyiniz kalmıyor, güzelliğiniz kalmıyor mu diyeyim? Neyiniz kalmıyor denir? Neyiniz? Özelliğiniz kalmıyor. He, özelliğiniz kalmıyor diyelim. Anlam kalmıyor. O yüzden direkt her şeyinizi açıklamayı bırakın. Zamanla birbirinizi öğrenirsiniz zaten. Dokuzuncu maddemiz yalan söylemek. Yalan söylemeyi normalde de sevmem. Ee, İlla ki bir flört için değil. Bence normalde de yalan söylemeyin. Beyaz yalanlar, siyah yalanlar, pembe yalanlar. Yalan yalandır kardeşim, bunu da bilin. Yani çok en, benim bakın en büyük söylediğim yalanlardan birisi neydi biliyor musunuz? Nedir? Şuydu. Ne ne tırıt tıt tıt. Neydi biliyor musunuz? Dilimle niye efekt yapıyorsam. Doğum günü falan hazırlanır belki arkadaşlar arasında. Onu işte fark etmesin diye, sürprizi bozulmasın diye o an yalan söylerim. Zaten onda doğum günü olduğunu anlayınca yalanım ortaya çıkmış oluyor. Yani budur benim için yalan, sadece budur yani. Bu bile yalan değildir. Yani bu yalan değildir. Ama yalan aslında. Yalan söyler ki ben doğum günü sürprizlerinden önce bile kendimi çok kötü hissediyorum ya. Ondan sonra bu nedir? Kendiniz hakkında yalan söylemek. Mesela flört ediyorsunuz. Karşınızdaki kişi ne beğeniyor mesela, ona, e, ona dikkat etmişsiniz ve kendiniz de onunla aynıymış gibi yapmak için aynı şeyleri söylüyorsunuz. İşte o mesela rap müzik seviyor. Siz de diyorsunuz ki ben de rap müzik seviyorum. Ya da o maçla ilgileniyor. Siz de diyorsunuz ki o ben maçlarla ilgilenirim, şunu bilirim, bunu bilirim. O kadar bilmiyorum ki şunu bilirim, bunu bilirim diyorum yani bakın. Öyle yaparsanız zaten anlayacak yani çocuk ya da kız anlayacak sizin öyle şeylerle ilgilenmediğinizi ve foyanız bir, bir an ortaya çıkacak, daha çok rezil olacaksınız. Hem rezil olacaksınız, hem gözünden düşeceksiniz, hem yalan söylemiş olacaksınız. Sıçıp batıracaksınız. Öyle olmaz yani kendinizi eğer ki böyle konuşuyorsanız, görüşüyorsanız yalan söyleyerek <clears throat> hiçbir yere varamazsınız. Ya da yalan söyleyerek kendinizi başka birisi gibi tanıtırsanız illaki çıkacak ve daha kötü olacak yani. Bırakın kendiniz olun, kendiniz gibi davranın, doğal olun. Ee, sizi öyle zaten seviyorsa sizi öyle kabul eder. Etmiyorsa da bay bay demeyi bilin. Onuncu maddemiz sabırsızlık. Bunu genelde kızlar yapıyor sanırım. Ne diyor şimdi, biz neyiz? Sevgili miyiz? Flört müyüz? Neyiz? Çabuk sevgili olalım, hadi olalım, hadi olalım, hadi olalım demese bile hadi olalım demeye getiren cümleler, dolaylı cümleler. Çocuk kendini hazır hissetmiyor ama size çok oyalıyor. Bilemiyorum şimdi. Oyalama süresine göre bu sabırsızlık maddesi değişir. Ee, mesela çok böyle sekiz dokuz aydır flört ediyorsanız o işte bir Bir bokluk vardır yani arkadaşlar. <laughs> Söylemek istemiyorum. Bir şeylik vardır yani, anlayın. Ee, o zaman diyeceksiniz ki artık böyle kendiniz açık açık söyleyebilirsiniz. Biz neyiz falan deme yani, dokuz aydır konuşuyoruz kardeşim, benimle dalga mı geçiyorsun sen ya da ilk adım atıyorsan at, atmıyorsan ben atacağım de. İkiniz de utangaçsanız herhalde başlayamıyorsunuz. O yüzden başlayamıyorsunuz ya da ikinizden birisinin düşüncesi ciddi değildir. Öylesine devam ediyor. Böyle e, olsun diye çok fazla uğraşmayın. Çünkü olsun diye çok uğraştığınızda olmaz. Olmasın diye de uğraşmayın. Asla deyip kapıları da kapatmayın. Çünkü asla deyip kapıları kapattığınız zaman da olur. Hep böyle oluyor yani. Bana böyle denk geldi. O yüzden her şeyi akışına bırakın, zamana bırakın, sabırsızlık yapmayın. Erkekler için de tavlamak için uğraşım işte kız başkasına gidecek de şöyle olacak da böyle, size kız mı yok diyeceğim, yok falan <laughs> diyormuşum. Maddelerimiz bu kadardı. Ama e, bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. İki kişi de utangaç ve flört ediyorlar. İkisi de açılamıyor. O zaman eğer sen karşıdaki kişinin utangaç olduğunu biliyorsun ve karşıdaki kişinin de hoşlandığını biliyorsun, o zaman sen bence açılmalısın. Yani eğer sev- seviyorsan açıl, ne var ki? Ama karşıdakinden eminsen yani. O da emin. Mesela çocuk diyorlar ya genelde erkek açılır falan filan. Çocuk utangaç olabiliyor. Sen de utangaçsın ama ondan da eminsin. Hani davranışları artık çözmüşsün çocuğu davranışlarından falan. Ben nasıl yamuk yumuk konuşuyorum neyse. O zaman açıl ve onunla beraber ilerlemeyi göze al yani, bence alabilirsin, ne var bunda. Ama mesela erkek utangaç değil. Kız utangaç. Bu sefer erkeğin biraz daha girişken olması gerekiyor. Hmm, ikisi de utangaç değil. Bu sefer ikisi de ya birbirine koşacak ya da ikisi de birbirinden bekleyecek. Zaten utangaç değil, kendisi gelsin de kendisi yapsın da, orada artık kendilerinin çekimine bağlı. Orada kim açılırsa açılırsın umurunda değil falan. <laughs> Yani arkadaşlar açılmanın bence kızı erkeği yoktur ama karşınızdaki kişiden eminsiniz. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Böyle bir son. Bakın böyle kendimi boğuyorum videonun sonunda, böyle intihar ediyorum. <laughs> Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum yapmak istiyorsanız yapmayı, istemiyorsanız yapmamayı, abone olmayı, olmamayı unutmayın.